Allah'ın emri, peygamberin kavliyle yeğenim Kadir'e Selami'yi, Gözde'ye de Nazlı'yı istiyoruz.
O.
<laughs> Ne yapalım?
Selami'yi, Nazlı'ya, e, Kadir'i de Gözde'ye isteyeceğiz. Sen karıştırdın her şeyi.
Bizi mi isteyecekler?
E, kahveleri biz getirmedik.
Gönül Dağı izleyicilerimiz yeni bölümde bizleri kahkahaya doyuracak keyifle izleyeceğimiz sahneler bizi bekliyor. Selami ve Kadir bir yuva kurma telaşına düşecek. Kadir ile Nazlı başından bela eksik olmayacak. Nazar'ın Kaya ailesine girmesiyle tüm aile fertlerine göz değecek talihsiz olaylar ardı sıra gerçekleşecek. Çetin'in tüm umutlarının yıkıldığından Gederli kasabasından karar vermişken Esra'nın ansızın Çetin'e gitme demesi bizlerin hüzünlendiren bir olay olacaktır. Taner'in Selma ile eskisi gibi olması yüreğimize su serperken Taner'in babasına karşı duyduğu özlemi gidermek için gittiğinde onu üzücü bir haber bekliyor olacaktır. Babasını kaybettiğinde kavuşma heyecanının yerini büyük bir hayal kırıklığı alacaktır. Gederli kasabasında yine hüzün bulutları dolaşırken bizi kah güldürüp kah ağlatan bomba gibi bir yeni bölüm bizleri beklenmektedir.